Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kuzey var. Acıları yürüyor, korkmuyorum Kuzey var. Bugün boks yapacağız. Ama biz böyle boks yapmayacağız. Boks torbamızla hakkını vereceğiz vallahi. Manyak yumruğu yapacağız. Evet. Şimdi başlıyoruz.
Yüzünü koruyor. Hiç. Kanka hiç yüzünü korumuyor.
Arkadaşlar daha başlamadık. Bu antrenmanda sporu yapmaya başlayalım.
Öyle değil ki kanka doğrusu. Şöylesin bak. Şöylesin bak. Bak bir kalk. Şöylesin kanka.
Böylesin. Nasıl?
Kanka şunlar çeker gibi duruyor. Azıcık daha iyi. Öyle değil.
Arkadaşlar
Şöyle bak. Yok öyle de değil. Heh tamam öyle.
Oh.
Ne oldu kanka, hiçbir şey yapmadın ki.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havalı boks torbasını bulacağız. Havalı
Havalı mı? Nesi havalı?
Zincirleri. Bak zincirleri.
Yok, her boks torbasında oluyor ki. Yani her hepsinde oluyordu. Kanka. Çekilsene de ben vurayım.
İlk önce size boks eldivenlerimizi gösterelim.
Arkadaşlar benimki altı oz. Bizi görmüyorlar ki karanlık. Karanlık olduğu için.
Dur, ben açarım. Arkadaşlar bekleyin. Işık yansıtacağım. Heh. Şimdi gözüküyor. Heh.
Arkadaşlar benimki böyle.
Arkadaşlar benimki böyle yıldızlı.
Bence görünüşü önemli değil.
Evet, seninkini göster.
Benimki sadece kırmızı.
Normal böyle boksların
orijinal.
Hadi gel ben vuracağım.
Çekil ben vuracağım.
Şimdi Kuzey abimiz geliyor. Ben daha dün aldığım için veya dün almamış da olabilirim. O yüzden tam alışamadığım için bu Boks yapmayı tam boks arabasında öğretmeye başlıyorum. Arkadaşlar, Kuzeyde olduğu için çoktan ben tam öğrenemedim.
Dikkat et.
Benimki böyle.
Şurada sıra vur. Bak şurası.
Vuruyor mu?
Orası mı? Gerçek bir kavga gibi ama yüzünü falan koru. Kanka sen yumruk atmıyorsun ki, şöyle vuruyorsun. Böyle vuruyorsun.
Arkadaşlar şimdi
Kanka beklemesene. Agresif ol. Öyle de değil. Çoktan dayağı yemişti. Dur. Çekme daha fazla.
Kuzey'in de komple kırmızı. Ah, lan pipiye vurdum.
Sana vurmadım ki.
Heh, şimdi bir,
Tamam.
iki, üç, dört, dur. Şu anda izleyenler de görsün. Bu arada izleyenler de katılabilir.
Canlı yayın açarsın.
Evet, katılabilir. Ama açabilirsem açarım.
Hadi.
Çoktan da falan çekiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Tekme. Tekme. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, 11, 12, 13.
Ne oldu?
Eldivenim çıktı.
Ha.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30. Sıra sende.
1, 2, 3, 4. Tekme. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.